Biraz da mesela bu yarattığımız resource'lara bağlanmayı deneyelim. Umarım bağlanabiliriz. Şimdi az önce şeyden baktım. Kodda şu output'larda çıkmıştı ama terminali herhalde şey yapınca, scroll edince kayboldu. Olsun, sorun değil. Şuradaki CloudFormation servisine e, gidersek buradan output'larımızı her zaman görebiliriz. Şuradan bizim e, techClub için açtığımız örnek uygulamayı buluyorum. Örnek siteyi. Bu ana sitemiz. Bunun output'larında olması lazım. Evet, mesela şu S S H port forwarding command diye çıkıyor burada. Burada yaptığımız şeyi e, önce bir deneyelim. Çalışıyor mu? Çalışıyorsa ne yaptığını şu komutu açtığımda ilk defa bağlanacağım için benden bir onay istiyor. Bağlanmaya devam etmek istiyor musun? Yes yazıp ilerliyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık ben herhangi bir e, I D E'mi açıp mesela data girip veya DBeaver olabilir. Hangisini kullanıyorsanız buradan e, bağlantı kurabilirsiniz. Nasıl bağlanacağım? Mesela DBeaver'ı açayım. Şimdi burada yeni bir tane veri tabanı bağlantısı oluşturacağım. Şu butona tıkladım. E, Postgre kullandığım için Postgre'yi seçiyorum. Lokalden bağlanacağım. Sebebimi birazdan açıklayacağım. Evet, normalde aslında bu A W S Network'ünde olan bir şey fakat burada niye lokalden bağlandığımı anlatacağım. Username ve şifre istiyor. Şifremi az önceki şu Secret Manager'dan bulabilirim. Bu şifre mesela confidential bir şey olduğu için mesela output'larda paylaşmadım o yüzden. Sadece gerçekten D B'ye erişmesi gereken D B adminler e, ulaşacağını varsayarak output'larda paylaşmadık mesela. Şimdi username'imiz Postgre, şifremiz bu. Lokalden bağlanıyoruz ve şu D B'ye bir deneyelim bakalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi veri tabanı bağlantımız kuruldu. Biraz bunu açalım. Şuradan yüklenmesini bekliyorum. İçerisinde şu an tabii hiçbir tablo yok. Sadece bir tane Postgres diye boş bir D B var. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir tablo yok. Ama hani çalıştığını ispat etmek adına şöyle çok kısa bir tane select bir atıp veri tabanımızın şu an aktif ve yürür durumda olduğunu ispatlamak adına böyle ufak bir query atabilirim. Daha sonra zaten bu veri tabanının içerisini dolduracağız ilerleyen session'larımızda, ihtiyaçlarımıza göre. Şimdi veri tabanı bağlantımızı bu şekilde yaptık. Gelelim mesela burada bahsedilmesi gereken bir konu, şu komut ne işe yarıyor? Mesela bunu biraz özetleyeyim. Bu bir port forwarding komutu. Yani nasıl? Ee, şuradan özetlemeye çalışayım.
I dediğimiz şuradaki opsiyon, bir S S H programımız var. Bir kere oradan başlayayım. S S H programımız bizim bir e, kendi makinamızdan başka bir makineye S S H protokolü üzerinden uzak bağlantı yapmamıza yarıyor. Buradaki I opsiyonu, yanlış hatırlamıyorsam identity file veya identity olması lazım. Bir şu tarz bir P A M dosyasıyla, identity dosyasıyla bağlanacağımız e, anlamına geliyor. Şuradaki N e, uzak makinedeki terminalde e, terminale yazan standart output'u buraya gösterme anlamına gelmesi lazım. Öyle hatırlıyorum. Şuradaki L de local port forwarding yapacağımız anlamına geliyor. Nasıl? Şuradaki uzaktaki, bakın şurada I P'sini görüyorsunuz. Şu otuz dört ile başlayan I P'deki makinenin elli dört otuz iki portunu al. Benim elli dört otuz lokalimdeki elli dört otuz iki portuna maple. Aslında yaptığı iş bu. Ee, bu makine gidiyor şu veri tabanının e, instance'ına bağlanıyor. Şu, şu, şu domain ve şu porttan. Buradan aldığı, e, açtığı şeyi, bağlantıyı benim lokalimdeki elli dört otuz ikiye yönlendiriyor aslında. Port forwarding dediğimiz bu. Dolayısıyla bu işi yaptıktan sonra ben şu domaini falan yazmadım. DBeaver'ımda fark ettiyseniz gidip e, şey yaptım. Direkt local host'tan bağlantı kurdum. Bunun amacını da bu şekilde özetleyebilirim.
Burada iki parça vardı gözüme, e, dikkatimi çeken.
Tabii.
O domain kısmı aslında Bastion'a mı yönlendiriyor? Yani bu bu domain'e buradaki credential'larla mı gidiyoruz? E C iki e, username olarak E C iki dash user ve devam edin, dinliyorum.
Aha. Şuradaki iş... <laughs> Buyurun. Yo yo, buyurun lütfen. <laughs> Ben şey yaptım. Kusura bakmayın. Erken davrandım.
Yani hani e, aslında burada bir herhalde state e, stateful bir connection oluşturuluyor. Ve e, hani sizin elli dört otuz iki portu E C iki user kullanıcının işte bulunduğu domainin elli dört otuz iki portuna forwardlanıyor S S H tarafından.
Aynen öyle. Aynen dediğiniz gibi.
Ve Bastion üzerinden mi işliyor bu süreç?
Buradaki E C iki Um, evet, şöyle e, ben lokalimden bu komutu yazdığımda şu I P'de Bastion var. Şu. Bu I P'ye bağlanırken, Bastion'a bağlanırken şu user'ı kullanıyorum. Hani bu root da olabilirdi, başka bir şey de olabilirdi. Amazon'un kendi otomatik ürettiği E C iki user diye geçiyor. Ben de değiştirmedim. Burası Bastion'ın credential'ları. Burası üçüncü, yani şeyin, e, R D S'in, veri tabanının içerisinde bulunduğu host'un e, public domaini ve portu.
Yani.
Burası da benim kendi lokalimde nereye yönlenecek. Mesela şöyle bir şey yaparsak, e, shell açabiliyor muyum?
Mesela şu an benim lokalime yönlendi ve burayı dinleyen bir pi- e, proses oluştu, değil mi? Şuradaki açık terminal vasıtasıyla. Ben bunu kapattığım zaman şu DBeaver falan açıksa ondan da çıkayım. Şu anda gitti. Yani oradaki e, elli dört otuz iki portundan alıp benim lokalimdeki elli dört otuz ikiye yönlendirme yapmamı sağlıyor. Benim ben kendim initiate ediyorum bunu. Buradan çıkıyor, Bastion Host'a bağlanıyor. Bastion Host R D S'e bağlanıyor.
Genelde router'lar tarafından yapıldığına denk gelmiştim. S S H'ı görünce ilginç geldi. Güzel bir özellikmiş.
Ya bunu e, evet. Bunu hani şeylerle de yapabilirsiniz. Mesela Termius gibi programlar var. E, İlla böyle hani mesela komut satırına ben de çok aşina değilim. Açıkçası e, ezberlediğim veya günlük hayatta pratik kullandığım kadarıyla biliyorum diyebilirim. Ama hani mesela bu tarz komutları şey yapabilirsiniz. E, grafik arayüzleri olan programlar var. Mesela Termius e, çok daha kolay bir şekilde bu tarz işleri yapmanıza olanak sağlayabilir.